Süperkok yüksek kalorili TSE 1. sınıf kömürdür.
Mehmet Alper'i de görüyorum o noktada. Serdar Samatyalı ortası doğrudan kaleye gitti. Kaleci topu dışarı gönderiyor. Serdar Samatyalı ve Cenk Gönen pozisyonu mimarları. Top bir anda kaleye yöneldi. Son anda topu dışarı gönderiyor kaleci Cenk. Köşe vuruşunu kullanmaya giden Serdar'ı alkışlıyor Malatyalı taraftarlar. İşte izliyoruz. Çift yumruk dışarı gönderdi. Serdar'ın ortası, kafa ve gol! Top ağlarda gol! Mehmet Alper Akıcı Malatyaspor Altay karşısında ikinci yarıya golle başlıyor. Malatyaspor hızlı başladı ikinci yarıya. Serdar Samatyalı sol çaprazdan serbest vuruş kullandı. Kaleye giden topu Cenk kornere çeldi. Daha sonrasında köşe vuruşu. Topun başında yine Serdar Samatyalı. Çok güzel bir orta ve savunmadan ileri çıkan arkadaşı Mehmet Alper Akıcı çok şık bir kafa vuruşuyla takımını öne geçiriyor. Erdi. 70. dakikaya doğru ilerliyoruz. Malatya 1, Altay 0. Gol Mehmet Alper Akıcı'dan geldi. Şimdi güzel bir pas. Serdar Samatyalı kaleciyle karşı karşıya. Serdar vuruşunu yaptı kaleci. Dönen top. Tekrar Serdar yatırdı. Serdar vuruşunu yaptı. Çizgi, top ağlara gitti Mehmet, gol. Top ağlara gitti, gol. Malatyaspor Altay karşısında fark 2'ye çıkartıyor. Altay savunmasının arkasına atılan her top tehlike yaratıyor ve Malatyaspor fark 2'ye çıkarttı. Serdar Samatyalı maçın başından beri Malatya tribünlerinden en çok alkışı alan sarı kırmızı futbolcuydu. Karşı karşıya kaldı. Vuruşunu yaptı. Top kaleciden döndü. Yatırdı savunmayı, vuruşunu yapıyor. Top çizgiden çıkmıyor. 2-0, çok rahatladı Malatya. İşte bakın Serdar böyle sıyrılıyor. İbrahim'den vuruşunu yaptı. İbrahim'e çarptı ve bu top savunmadan çıkmadı. İsa'nın son müdahalesi yetersiz. İşte bakın top çizgiyi geçiyor ve Malatyaspor İnönü'de 2-0 önde. Bir asist, bir gol şu anda Serdar Samatyalı'dan. Mehmet Alper Akıcı'nın attığı golde asist ondandı. Bu kez de golün imzası ondan. 2-0. Ceza sahası içinde 6 Altaylı var. Dakika 87.
İşaret geldi. Orta, kafa, kaleci, top ağlarda gol. Fark 1'e indi. İbrahim 87. dakikada fark 1'e iniyor.
Altayspor'un golü. 38 numaralı forması İbrahim Öztürk.
Kaleci Emrah Tuncer'in müdahalesi bu kez yetersiz. İşte Emirhan'ın ortası. İyi yükseliyor İbrahim. O kalabalıkta Emrah tokatlıyor. Direğe çarpan top filelerle kucaklaşıyor. 2-1.